Kenarlardan tutabilirsiniz siz kenarlardan.
Tamam mı?
Ha, biz gidebiliriz istiyorsan. Tamam, hastamız var bizim. O, geliyor mu ekipler?
Ekip geliyor, iki ekip daha geliyor, gelsinler.
Tamam, o zaman sen nasıl?
Ha otursun şimdilik hocam, aynı hocam. Şimdilik oturabilir.
Kaza Keltepe Kayak Merkezi yolunda meydana geldi. Yasin Ö idaresindeki yetmiş sekiz A C L sıfır otuz bir plakalı minibüs kayak merkezi dönüşü kontrolden çıkarak şarampole uçarak alt yola düştü. Uçuruma yuvarlanmaktan son anda kurtulan araçtaki sürücüyle on altı yabancı öğrenci yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, itfaiye, AFAD ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi.
Tamam, yavaş. Verdikten sonra tamam o iş.
Ayaktan yeşil hastası var mı?
Şu an yok.
Abi sen çıkıyor musun?
Çıkacak varsa ambulans yönlendirin.
Hiçbir şey yok şu an. Gelsin nakile, onu da gönderelim, bitti o iş, tamam mı? Başka da bir şey yok.
Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar hastanelere kaldırıldı. Cibuti ve Senegalli oldukları belirlenen öğrencilerin Karabük Üniversitesi'nde öğrenim gördükleri öğrenildi.
Kaç yaşındaymış sürücü, bir öğrensene.